Merhabalar arkadaşlar, hayırlı günler, hayırlı işler. Şahsınızı, ailenizi bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Öncelikle biraz sonra anlatacaklarım sizin mali durumunuzla ilişkilendirilemez. Anlatacaklarım asla ve asla yatırım tavsiyesi değildir. Diyelim ve başlayalım. Piyasalarda neler oluyor? Ne gibi spekülatif haberler geldi? Mehmet Şimşek istifa mı etti? Borsa neden düştü? Bugün neden yükselişte? Bu hafta neden özellikle Perşembe ve Cuma bu iki gün neden kritik? Piyasalarda neler olacak? Yönler aşağı mı yukarı mı? Almalı mıyım, satmalı mıyım? Dolar, gümüş, euro, altın, sterlinde artık alım zamanı geldi mi? Bundan sonra ne olur? Ne gibi gündem var? Veri gündemi. Bunları cevaplayacağız. Arkadaşlar öncelikle ben size daha önce de söylemiştim, 15 Eylül'e kadar piyasalar oynamayacak. Neden? Turizm sezonu, dolar girdisi var. Yurt dışında yurt içinde fazla veri akışı, haber akışı olmadığı için piyasalarda bir bozulma beklemiyorum demiştim. Bu böyle oldu. 15 Eylül ama artık az kaldı. Pozisyonlarınızı alın. Dananın kuyruğu kopacak. Bir önceki videomda Borsa İstanbul'a arkadaşlar dikkat edin demiştim. Bilerek Mehmet Şimşek istifa etti. Sonra Cumhurbaşkanımızın araya girmesiyle tekrar görevine döndü diye bir haber çıktı. Bu sayede borsa 7300 puanlara %4. Dün de kur korumalı mevduatla ilgili bir haber geldi pazar günü biliyorsunuz. O da etki etti. Kur korumalı mevduatın bittiğine dair, bitiyor olmasına dair bir haber geldi. Bu da etkiledi. Borsa dün de %3 düşse de şu anda yön yukarı, 7900 puanla yeni rekor kırdı arkadaşlar. Bu rekorlar devam edecek. Özellikle seçimden önce 4400'den giren arkadaşlarım tüm para piyasalarına göre kazanmaya devam edecek. Benim belirttiğim hisseler size nelerdi? Aselsan, Aksa Enerji, BİM, Tüpraş, Pegasus, Migros, Şişecam, Ereğli ve yeni bir hisse daha ekliyorum, Petkim. Bunu da takibe alabilirsiniz. Elinde Borsa İstanbul'da hisse senedi olan arkadaşlarımız beklemeli. Biz beklemeyi tercih ediyoruz. Çünkü ucuzdan aldık zaten. Düşse de bizi bağlamıyor. 9500 puanda çıkış yapacağız. Hedefimiz orası. Ama yeni almak isteyen arkadaşlarımız her geri çekilmeyi alım fırsatı olarak değerlendirmeli. Eylül ayında Borsa İstanbul 6950 puan 7050 puan arasında bir yere sert bir düşüş yapabilir. Değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar küresel piyasalarda biliyorsunuz demiştik Fed'in de meşhurdur. Hep oyaladı piyasaları 15 Eylül'e kadar, onlar da onsları oyaladı. Biliyorsunuz gram altın ve gram gümüş içeride dolar TL'den, dışarıda ons altından ons gümüşten güç alır. Bu yüzden piyasalardaki bozulmalar kalıcı değil. Bu baskılanmalar bilerek yapıldı. Bu baskılanma süreci sona erecek demiştik daha önce de. 15 Eylül gibi artık bu baskı sona erecek. Başkan Powell piyasaları serbest bırakacak ve dananın kuyruğu kopacak. Ben buradan ons altına girer miyim? Biliyorsunuz ons altın şu anda 1900 dolar olsa da 1860'lara kadar indi. Ta 2060 dolarlardan. Evet alırım. Hedef 2400 dolar artık. Gram altın 1645 dibin dibidir. Bundan sonra düşüş yoktur. Eylül Ekim başına kadar 1800 lira, akabinde 2000 lirayı bekleyeceğiz.
Ons gümüş 23 25.50 dolarlardan 21'e kadar indi. Şu anda 23.30, hedef 30 dolardır. Gram gümüş 19.40'lara kadar indi. Ta 24 liralardan geldi. Hedef yine 25.5-26 lira seviyesidir. Şu anda 20.40 seviyesindedir. Alımlarınızı kapatın. Euro 29.68 lira seviyesinde. Sterlin 34.80 seviyesinde. Buralarda da diplerdir. Pariteden dolayı Euro dolar 1.09, hedef 1.15'tir. Euro 32-33 34 lira bandına kadar gidecek. Sterlin aynı şekilde 38-39 liralara gidecek. Yıl sonuna kadar bunu bekliyoruz. Dolar 27.19. Dolar da dediğimiz gibi 30-30,5 bandı yıl sonuna kadar geçerli. Ha, ben bunlara yatırım neden yapmam? Biliyorsunuz 4 ayda bir gidiyor. Sonra yerinde sayıyor, gitmiyor, yatırımcısını üzüyor. Nasıl gitmiyor? Hükümet 3-4 ayda bir kontrolü bırakıyor. Ama 3-4 ay içinde bu yine böyle olacak. Aralığa kadar piyasa yükselecek. Dolar 30 liralara falan oturacak. Sonra Ocak, Şubat, Mart'ta sabitlik olacak. Mart sonu gibi yine gidecek. Sonra altın fiyatları Mart, Nisan'da rekor kıracak. Nisan'da bırakacaklar. Yine yaz sezonu gelecek. Ağustos, Eylül'e kadar kimse bir şey kazanamayacak. Bu döngü böyle devam edecek. Enflasyona karşı yeniliyorsunuz. Bu yatırım araçları sizi korumuyor ama borsa öyle değil. Daha önce de söylediğim gibi. Bu istifa haberleri çıktı biliyorsun Mehmet Şimşek'le ilgili. Mehmet Şimşek şu anda görevinde. Borsa bunu görünce tekrar yönünü yukarı çevirdi. 7900 puanlarla yeni rekor kırdı. Bu hafta gözlerimiz bir yandan Perşembe günü saat 14'te Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Para Politikası Kurulu faiz kararında ben şahsi olarak 250 baz puan bir faiz artışı bekliyorum. Bu da piyasaları olumlu yönde etkileyecektir. Piyasalarda dediğim gibi hala da 15 Eylül'e kadar zamanımız var. Size uyarıyorum. Videolarımda rötarlı paylaşmamın sebebi bu. Pek bir oynaklık yok zaten. Daha önce de söylediğim gibi Haziran'dan beri söylüyorum. Ama artık vakit daralıyor. Çok az bir süremiz kaldı. 3 hafta içinde bu sabitlikler para piyasalarında bozulacak. Benim yatırım portföyümde 1 numaralı Borsa İstanbul var. 2 numarada gram gümüş var. 3 numarada gram altın var. 4 numarada sterlin var. 5 numarada euro var. 6 numarada dolar var. Arkadaşlar, bu son çöküşlerle birlikte biliyorsunuz Başkan FED tutanaklarında Başkan Powell faizlerin daha fazla arttırılacağını söyledi. Piyasalar şu an dibin dibinde, ons altın, ons gümüş, gram altın şu anda alım yeri. En dip burasıdır. Bu fiyatlar kalıcı değil. Özellikle Cuma günü Jackson Hole toplantısı var. Buradan çıkacak kararların olumlu etkisi olacaktır bu sempozyum konuşmalarının. Neden? Başkan Powell artık bu şahin söylemleri bırakıp güvercin tonda, yani iyimser tonda açıklamalar yapmasını bekliyoruz. Bu da piyasaları destekleyecektir. Artık bu yükseliş döngüsü ufak ufak başlayacaktır. Cuma günü yükselişler başlayacak diye umuyorum. Jackson Hole toplantısı sonrası bu hafta alımlarınızı lütfen kapatın. Borsa içinde dediğim gibi satış için aceleci olmayın. Daha gidecek yolumuz var.
Kısa vadeli geri çekilmeleri aldırmayın. Yeni yatırımcısı da girebilir burada. Gelelim Bitcoin'e. Çok sert düştü. 28.800 dolarlardan 25.800 dolarlara %7, %8 düşüş yaptı. Bence Bitcoin için de alım fırsatıdır. Bitcoin'de de yıl içinde beklentimiz 45.000 dolar dedik zaten. Piyasalar bu şekilde arkadaşlar. Dediğimiz gibi yönler yukarı şu anlık. Her şeyde yön yukarı. Lütfen panikle iş yapmayın. Merkez Bankamızın faiz kararı sonrasında yine 15 Eylül'e kadar bir boşluk var biliyorsunuz. Okullar açılma dönemine kadar, meclisin yeni yasama dönemine kadar bir şey olmayacak demiştim. Bu böyle oldu, böyle olacak. 15'inde artık 11 Eylül pazartesi okullar başlayacak. O haftadan itibaren hareketlenmeleri göreceğiz piyasalarda. Ufak ufak dediğimiz seviyeler gelecek. Düşüş yönlü hiçbir beklentim yok hiçbir para piyasasında. Borsada bir tek var. Bitcoin, sterlin, euro, gümüş, altın hiçbirinde düşüş yönlü bir beklentim yok ve kalmamıştır. Çünkü enflasyon gidiyor, hayat pahalılığı devam ediyor. Bu arada hayat pahalılığı ile ilgili eklemek istedim. Ben tekrar önümüzdeki günlerde bir ÖTV zammı da bekliyorum yıl sonuna kadar. Yılbaşında da zamlar gelecek. Bu enflasyonist ortamda paranızı korumaya özen gösterin. Koruyamazsanız elinizdeki de uçup gider. Zaten her gün günden güne Türk lirası erimekte. Görüyoruz bunu hepimiz belirgin bir şekilde. Orada burada, otobüste, yolda, markette, manavda yaşıyoruz, görüyoruz. Bunu korumak adına borsayı tercih etmek lazım. Doğru bir yatırım aracına yönlenmek lazım. Doğru bir yatırım aracına yönlenmezseniz, kazansanız bile paranız yine otomatikmen erimiş oluyor diyelim. Dediğimiz gibi bu hafta önemli iki veri var. Biri Perşembe günü saat 14. Ajandanıza kaydedebilirsiniz. Bir de Cuma günü Jackson Hole toplantısı. Perşembe günkü kararın piyasalara bir etkisi olacağını düşünmüyorum ama borsayı pozitif etkileyecek diye düşünüyorum. Cuma günkü Jackson Hole toplantısı ons altın ve ons gümüşü ons altında 1940'a kadar, 45'e kadar, ons gümüşte 24 doların üstüne atmasını sağlayacaktır. Bu da gram altını yeniden 1680'lere, gram gümüşü 21'lere taşıyacaktır diyorum ben. Ondan sonra Eylül ayında da doların hareketlenmesini konuşacağız arkadaşlar. Acil bir şey oldukça ben videolarımı paylaşırım. Lütfen kanalıma abone olup çevrenizle paylaşıp destek olmayı unutmayınız. Ben yine bugün beni dinlediğiniz için, yorum attığınız için, beğendiğiniz için teşekkür ediyorum. Acil bir şey olursa yine değerlendiririm. Olmazsa haftada bir kez video paylaşıyorum. 15'inden sonra daha sık, daha yoğun, daha pek bir veri akışı olacağı için sık sık görüşeceğiz. Ama bu tatil modu henüz bitmedi. Yaklaşık 2-3 haftamız var. Dediğim gibi altıncılar, gümüşler pozisyonunuzu kapatın. Ha elimde altınım var, gümüşüm var, dolarım var, satayım mı? Katiyen zarar edersin. Çünkü yön yukarı. Yön yukarı. Almak isteyenler de buradan alsın. Buralar şu anda dibin dibidir dedik. Borsa yatırımcısı her düşüşü alım fırsatı olarak değerlendirmeli. Elinde olan satmamalı. Artık düşüş yönü hiçbir beklenti, hiçbir para piyasasında yok. Yönler her şeyde, Bitcoin'de de her şeyde yukarıdır. Ona göre pozisyonlarınızı alın. Ben şahsınızı, ailenizi bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun. İnşallah panik yapmadan kazançlı bir şekilde devam etmeye, doğru karar vermeye devam edersiniz. Kendinize iyi bakın.